Tam göğsünün ortasında bir yerin acıyacak. Evinin seni içine sığdıramayacak kadar dar olduğunu fark edeceksin. Sokağa fırlayacaksın. Sokaklar da dar gelecek. Tıpkı vücudunun yüreğine dar geldiği gibi. Ne denizin mavisi açacak içini, ne de pırıl pırıl gökyüzü. Kendini taşıyamayacak kadar çok büyüyecek. Bir yandan da kaybolacak kadar küçüleceksin. Birileri sana bir şeyler anlatacak durmadan. Önemli olan sağlık, yaşamak güzel. Boş ver, her şey unutulur. Sen hiçbirini duymayacaksın. Gözyaşlarından etrafı bile göremez hale geleceksin. Ondan ölmesini isteyecek kadar nefret edecek, az sonra kollarında ölmesini isteyecek kadar çok seveceksin. Hep ondan bahsetmek isteyeceksin. Ölüme çare bulundu ya da yarın kıyamet kopacakmış deseler, başını kaldırıp ne dedin diye sormayacaksın. Yalnız kalmak isteyeceksin. Hem de kalabalıkların arasında kaybolmak. İkisi de yetmeyecek. Geçmişi düşüneceksin. Neredeyse dakika dakika ama kötüleri atlayarak onunla geçtiğin yerlerden geçmek isteyeceksin. Gittiğin yerlere gitmek, bu sana hiç iyi gelmeyecek. Ama bile bile yapacaksın. Biri sana içindeki acıyı söküp atabileceğini söylese kaçacaksın. Aslında kurtulmak istediğin halde o acıyı yaşamak için direneceksin. Hayatının geri kalanını onu düşünerek geçirmek isteyeceksin. Aksini iddia edenlerden hep nefret edeceksin. Herkesi ona benzetip kimseyi onun yerine koyamayacaksın. Hiçbir şey oyalayamayacak seni. İlaçlara sığınacaksın, ilaçlara. Birkaç saat kafanı bulandıran ama asla onu unutturmayan, sadece bir müddet buzlu camın arkasından seyrettiren bütün şarkılar sizin için yazılmış gibi gelecek. Boğazın düğümlenecek, dinleyemeyeceksin. Uyumak zor, uyanmak kolay olacak. Sabahı iple çekeceksin. Bazen de güneş keşke hiç doğmasa diyeceksin. Ne geceler rahatlatacak seni, ne de gündüzler. Ölmeyi isteyip ölemeyeceksin. Belki çivi çiviyi söker diye can havliyle önüne çıkana sarılmak isteyeceksin.
Nafile. Düşüncesi bile tahammül edilemez gelecek. Rüyalar göreceksin. Gerçek olmasını isteyeceksin. Her sıçradığı, sıçradığında, uyandığında onun adını söylediğini fark edeceksin. Telefonunun çalmasını bekleyeceksin. Aramayacağını bile bile. Her çaldığında yüreğin ağzına gelecek. Ağlamaklı konuşacaksın arayanlarla. Yüreğin burkulacak, canın yanacak. Bir daha sevmemeye yemin edeceksin. Hayata dair hiçbir şey yapmak gelmeyecek içinden. Onun sesini bir kez daha duymak için yanıp tutuşacaksın. Defalarca aradığı günlerin kıymetini bilmediğin için kendinden hep nefret edeceksin. Yaşadığın şehri terk etmek isteyeceksin. Onunla hiçbir anının olmadığı bir yerlere gidip yerleşmek. Ama bir umut, onunla bir gün bir yerde karşılaşma umudu. İşte bu umut, bu umut seni gitmekten alıkoyacak. Gelgitler içinde yaşayacaksın. Buna yaşamak denirse razı mısın bütün bunlara? Hazır mısın sonunda ölüp ölüp dirilmeye? O halde aşık olabilirsin. Sen de aşık olabilirsin. Arkadaşlar şiirimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sözleri bana ait değil, seslendirilmesi yapılmamış. Ee, seslendirmesini yapmak istedim. Bir sonraki şiirde inşallah görüşürüz. İlk şiirimdi bu. Teşekkür ediyorum.